Saçmalama, ben bir şeyden korkmam.
Kibir korkuyla kardeştir beyim. Kibir varsa korku da vardır.
Gönül Dağı dizisinin yeni sezonu, izleyicileri derinden etkileyecek gelişmelerle geri dönüyor. Gedelli'de taşlar yerinden oynayacak, dengeler tamamen değişecek. Senaristler bu sezon hem geçmişin izlerini silmeye, hem de yarım kalan hikayeleri tamamlamaya hazırlanıyor. Özellikle aşk cephesinde unutulmaz sahneler bizleri bekliyor. Selma'nın diziden ayrılacağı söylentileri izleyicilerin kafasında soru işaretleri oluşturdu. Ancak Selma'nın yeni sezonda çok daha güçlü, hayata umutla bakan bir şekilde karşımıza çıkacağını şimdiden söyleyebiliriz. Üstelik gözlerindeki sorun tamamen çözülecek ve Selma eski sağlığına kavuşacak. Bu dönüş sadece Taner'i değil, tüm kasabayı derinden etkileyecek. Behçet ve Fidan aşkı ise bu sezonun en çok konuşulacak hikayelerinden biri olacak. Fidan'ın köye dönüşüyle birlikte aralarındaki sevda yeniden alevlenecek ve izleyenleri ekrana kilitleyecek. Bu aşk hikayesi, mutlu sona doğru emin adımlarla ilerleyecek ve beklenen düğünle taçlanacak. Rıfat cephesinde ise bazı iddialar onun veda edeceği yönünde olsa da gerçek bambaşka. Rıfat yeni sezonda hem dizide kalacak hem de Meryem'le aralarındaki engelleri bir bir aşarak aşklarını doyasıya yaşayacaklar. Onların mücadelesi ve birbirlerine olan bağlılıkları izleyenleri derinden etkileyecek. Ramazan'ın geçici gidişi ise izleyiciler için bir şaşkınlık yaratmış olsa da bu ayrılık kısa sürecek. Eylül ayında Ramazan yeniden Gedelli sokaklarında olacak ve dizinin sıcak atmosferi kaldığı yerden devam edecek. Bu geri dönüşle birlikte kasabadaki dostluklar ve dayanışma duygusu daha da güçlenecek. Taner için ise kader yeni bir yol çizecek. Selma'yı tam anlamıyla kaybettiği noktada kalbine dokunacak yeni bir hikaye başlayacak. Taner'in kalbindeki bu fırtına, dizinin en çarpıcı sahnelerine ev sahipliği yapacak ve izleyenleri derinden etkileyecek. Yeni sezon, sadece aşk ve ayrılıklarla değil, dostluk, aile bağları ve kasabanın sıcak hikayeleriyle de izleyicinin kalbine dokunacak. Her bölümde heyecan dorukta olacak ve Gedelli'nin bozkırında umut filizlenecek. Hazır olun, Gönül Dağı yeni sezonuyla ekrana damga vurmaya geliyor.